Ben izin vermeden nasıl iman edersiniz? Bu iman etmesi gereken bir insan tabir caizse dilekçe verecek Firavun'a, diyecek ben iman edeceğim, iznin var mı? Ben şunu yapacağım, iznin var mı? Bu firavuni sistemlerin karakteristiğidir. Temel özelliği budur kardeşler. Firavuni sistem insanların neye iman edeceğini, nasıl iman edeceğini, ne zaman iman edeceğini kendisi belirler, insanlara bırakmaz. Belirleyen firavuni sisteminin kendisidir. Kimi seveceklerini biz belirleriz der. Herkes sevemezsiniz. Nefret ettiğiniz insandan nefret ettiğinizi de söyleyemezsiniz. Alemlerin Rabbi olan Allah فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ der. Dileyen inansın, dileyen inkar etsin der. Bütün alemlerin Rabbi olan Allah bunu söyler. Ama Firavun sisteminin yöneticileri bunu söyleyemezler. İstediğinizi sevebilirsin diyemezsin, diyemezler. İstediğinizden nefret edebilirsin diyemezler. Silah kullanmadan bahsetmiyorum. Bir düşünce özgürlüğü yok. Yaratıcı olan Allah bile kendisine karşı isyan etme özgürlüğünü vermiş dünyadayken. Nasıl, ne zaman, nerede ibadet edeceklerini Firavun sistem belirler. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde namaz kılamazsınız. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde hacca gidemezsiniz. İstediğiniz zaman bayram yapamazsınız. İstediğiniz zaman oruca başlayamazsınız. İstediğiniz kıyafeti giyemezsiniz mesela Firavuni sistemlerde. Yapamazsınız. Bu bitmedi ki. Onun için hep izne bağlıdır. Bizim dediğimiz kadar. Hatta kurallarını da belirler. Tipi şöyle olacak. Giyeceğiniz ayakkabı şu. Giyeceğiniz elbisenin modeli şu olacak. Giyeceğiniz takkenin, şapkanın neyse özeli şöyle olacak. Bunun tarifini bile vererek, ebatlarını, boyutlarını vererek söyler. Firavuni sistemlerin yapısı budur kardeşler. Dolayısıyla bu Firavuni sistemin adıdır.